Değerli arkadaşlar, hepinize saygı ve sevgi sunuyorum. Biliyorsun geçen sene 2024 Emekliler Yılı ilan edilmişti ama verilen emekli maaşları emekli sefaleti yoksulluğun eşiğine düştü. Geçinemiyoruz. Ne yapalım? Açız diye herhalde ölüm bekleyecek halimiz yok. Ne yapalım? İkinci ek iş yapalım dedik. 4 Nisan 2025 tarihi itibariyle ben de değerli kardeşim Ramazan kardeşimin büfesinde çay ocağını işletmek üzere burada çalışmak üzere buradayım. Ya Allah Bismillah diyorum. Bundan böyle sevenlerimizi Hilal Büfe'ye bekliyorum. Pırlanta gibi tavşan kanı çayımız burada diyorum. Şöyle bir bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şöyle alalım bakalım. Önce bir çayı bakalım durulayalım Allah'ım. Evet. Burada hijyenik var ha. Pırıl pırıl her taraf pırıl pırıl. Çaylarımız pırıl pırıl. Hemen alalım buradan. Bismillahirrahmanirrahim. Müşteri yığıldı herhalde Ramazan Bey. Dışarıda hemen farkı fark yığıldı müşteri Allah'ın izniyle. Hemen koyalım şöyle. Ulan bu çayı içmeyeni aklına şaşarım ben. Kardeşim şu çayı dışarıdaki müşteri servisler misiniz? Evet. Gelin kardeşim çayda dumping. Bugün bayram münasebeti %25 çayda indirim var. Buyurun gelin kardeşim. Nerede? Hilal Büfe. Santral Garaj diyorum. Evet. Ortalık gayet güzel. Tabaklarımızı hemen bir şöyle bir tabakları yıkayalım bari biraz. Maşallah. Pırıl pırıl. Burada hijyen esastır. Temizlik esastır. Bardaklarımızı yıkadık. Hemen bardakları durulayalım. Ben şunları yıkayayım olmazsa ya. Sen biraz daha yanaş.
Ben çekiyorum onu, sen bardağı ben çekiyorum hadi.
Temizlik imandan gelir. Burada temizlik esastır. Evet, şöyle bir bardaklarımızı yıkayalım. Gıcır gıcır. Vatandaş gönül rahatlığıyla çayını yudumlasın. Taze çay içmek isteyen buyursun gelsin kardeşim. Hilal Büfe'ye bekliyoruz onları.
Abi ne kadar bu?
15 lira.
Hadi kolay gelsin.
Yemiyorsun malzemeler kim etti? Ben ettim.
Kaç abisi var? 100 lira para var. Ahmet ağam.
He.
Kime bakıyorum? Bulaşık yıkadın mı?
Bir dakika.
Ha?
Bir dakika. 140.
Evet, teşekkür ediyoruz.
100 lira
Çay içmek isteyen var mı arkadaşlar? Çayda bugün itibariyle kampanya başlattık. Taze çay, tavşan kanı çay %25 indirimli. Buyurun, sizlere bekliyorum. Afiyet olsun diyorum. Teşekkür ederim sana da.
Tamam mı?
Tamam.